Birçok şey atlanmaz ama vatandaş burada suçu kendinde bulmuyor, oradaki doktorda bulmaya çalışıyor. Acilleri rahat bırakacağız. Acillere zırt pırt şeyler için gittiğimizde gerçek aciller atlanabilir. O zaman işte bakın böyle şeyler karşımıza çıkabiliyor. Çok aslında ciddi bir konu bu.
Tayyar Bey'den hayal dersleri. Aşkım çocuk hasta ya.
Ya oradaki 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 ailenin yok olması
Çocuk hasta yani. Ben şimdi başkalarının kalabalıklığını düşünemem ki. Benim çocuğum da hasta sonuçta, ağlıyor ve durmuyor yani. Ve ayağı şişmiş, morarmış, ateşi var. Bu bir dolama mı oldu? Orada bir kırık mı var? Ben onu gidip röntgenini çektirip yani ben şu an acil bir durum olduğunu düşünüyorum bunun. Sen rahat olduğun için rahat davranıyorum. Bana kalsa ben asla rahat davranmam. Ama sen ortopedi uzmanı olduğun için. Ben de çocuk hemşiresiyim yani. Görüyorum çocuğun genel durumunun iyi olmadığını. Ortopedi doktoruyum diye hava atma bana.
şu an bir dinlensin, ağrı kesicisini aldı. Şu an Calpol verdim ben ona. Biraz da erken uyanıp uyusun.
Tamam, öğleden sonra getireceğiz o zaman.
Öğleden sonra bakalım. Bakalım.
Yine